Hadi aslanlarım, ateş!
Ateş! Hücum aslanlarım!
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
Ey benim paşalarım, beylerim ve bu mübarek gazada can yoldaşlarım! Sizleri bu gece buraya toplamaktan muradım, bugüne kadar yapılan işlerde bir eksiklik gördüğüm için değil, ancak Hüda'nın izniyle yarın yapılacak umumi taarruzda daha büyük şecaat ve hamiyet istediğim içindir. Askerlerim, dağ gibi kal'a duvarlarıyla çevrili bir şehri almak elbette kolay değildir. Sur aşmak cengaverler için en zor işlerden biridir. Üstelik sur aşıldıkta başka tehlikeler sizi bekler. Ama görmektesiniz ki elli üç gündür süren kuşatma sonunda hendekleri doldurulmuş ve karaya bakan kalası üç yönden tahrip edilmiş bir şehir durmakta önünüzde. Yarın sabah size alınması güç bir kal'a yerine at ve silahla bile geçilmesi mümkün bir ova veriyorum. Bugüne kadar gündüz savaştık, gece istirahat ettik. Bu sebepten düşman bütün askerini cephede tutarak savaş etmeyi benimsedi. Yarın artık aralıksız savaşa başlıyoruz. Yorulan birliğimizi yenisiyle değiştirerek istediğimizi alıncaya kadar gündüz ve gece dahi cenk durmayacaktır. Bu şekilde bir savaşa bütün askerini cepheye süren Bizans'ın iki günden fazla takat getirebilmesi mümkünsüzdür. Fedakar bahadırlarım, yiğit cengaverlerim, Hüda'nın izniyle zafer çok yakındır. Şunu da bütün cihan işitsin ki ya ben Bizans'ı alırım ya Bizans beni!
Allahü Teala Yüce Kur'an-ı Kerim'inde sakın Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Onlar Rableri katında diridirler. Fakat siz bunun farkında değilsiniz buyuruyor. Enfal suresinde fitne kalmayıncaya ve din Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın buyurmaktadır.
Bütün toplar ateş! Allah yardımcınız olsun! Hücum!
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Burcu ele geçiriyorlar! Burcu ele geçiriyorlar! Biri sancak dikiyor! Vurun! Vurun!
Hey Ulubatlı Hasan bu! Ulubatlı Hasan burçlarda! Burca sancak dikiyor!
Kim bu yiğit? Bilmek isterim.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Koman bre aslanlarım!
Durun! Durun diyorum korkaklar! Nereye gidiyorsunuz? Durun! Durun!
Ya Rabbim, sana şükürler olsun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Allah.